Koyunlara daha.
Bakıyorum ya, bakmaz olur mu?
Bu kaç yaşına geldi?
80 yaşını geçti.
80 yaşındasın, koyun bakıyorsun daha.
He.
İyi maşallah. Hı. Elde telefon olunca çıkmaz. Ha. Satışın da var mı? Satış sürekli vardı yani. Ha. Çukurkışla'dan gelip koyun almak isteyenler alacak. Hemen yolun kenarında yani.
Alabilir yani.
Ha, bunlar da kuzuların. Maşallah kuzularını büyütmüşsün. Göz değmezler inşallah. İyi büyümüş yani. Bunlar baharda mı, kışın ortasında mı doğdu?
Ya birinci ayla 12. ayın arasında kuzuyan koy.
Ha, kuzlayanlar değil mi? Hala kuzlama devam ediyor mu?
Yani 90 günlük kuzu bunlar.
Ha, 90 günlük, 100 günlük kuzu. Bunların büyümesini bekliyorum tabii.
Satış yok, alan yok şimdi.
Vallahi.
Kesim işimiz de var da yani genellikle veriyor yani, kesip de kesiyor. Yani.
He, kesip veriyorsun yani. Karkas yapıyorsun mu sen öyle?
Karkas da yapıyor abi.
Yapıyorsun. Ne kadar karkas kilon ne kadar?
Biz 400'e verdik abi koyunu, dişi koyunu.
Karkas dişi koyun. Ha, dişi. Erkekler 450 mi?
Erkekler ha, besi toklu 450'ye veren de var. 400'e veren de var abi. Piyasa belli değil yani. Şu anda piyasa yani allak bullak yani.
Kış günü ne diyorsun, elime para geçsin de azıcık yemem mi alayım diyorsun.
Yok, Parası da sıkıntı olmuyor.
Yok, yem olayı için diyorum yani, kendini çevirsin biraz diye o anlamda mı diyorum?
Yemimiz var.
100 milyon.
11 böyle satıyor bu piyasası.